Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün Bahçelievler'deyiz. Çok harika bir dubleks dairemizin içerisine giriş yapacağız. 5+2, 290 metre net kullanım var bu dairemizin. Alt katı 3+1, üst katı 2+1 olarak geçiyor. Öncelik olarak salondan başlayalım değerli dostlarımız. Burası bizim dairemizin salonu. Salonumuz nereden baksanız 35 metrekare net kullanım alanı var. Dairemizin tüm pencerelerinde panjur sistemi kullanılmış. Burada da Volkswagen doğrama cam kullanılmış. Bu şekilde geldiği zaman. Burada da giyotin model cam balkon tarzında bir model kullanılmış. Çok harika bir model değerli dostlarım. Antrenin içerisinde ve mutfağın içerisindeki fayanslar oldukça güzel bir şekilde evin havasına değer katmış. Ankastre davlumbaz fırınımız çok iyi. Burada porselen tezgah kullanılmış. Evye model marka musluklar gelecek. Lake model mutfak dolapları kullanılmış. Çok şık bir mutfak görünümü almış. Burada da ekstra bir tezgah var. Bu camlarımız da Volkswagen model kullanılmış. Çok şık olmuş. Burada da klima var. Dairemizin içerisinde 8 adet kullanabileceğiniz klimanız var değerli dostlar. Burada da lake model vestiyer kullanılmış. Çok şık, oldukça antrede hava katmış. Burada da bir çamaşır bölümü var. Kurutma makinesi, çamaşır makinenizi buraya atabilirsiniz. Burada da değerli dostlar bir çocuk odamız bulunuyor ya da misafir odası olarak kullanabilirsiniz. Burada da bir klima var. Burada bir ana banyomuz var. Ana banyomuzun fayansları oldukça banyoya şık bir görünüm takmış. Burası bizim ebeveyn odamız. Ebeveyn odasının içerisinde bir de giyinme odası var. Burada da bir de ebeveyn odası bulunuyor. Hüpe model duşakabinler kullanılmış. Oldukça iyi markalar kullanılmış gerçekten dairenin içerisinde. Burada da bir çocuk odası diyebileceğimiz bir oda var. Aynı şekilde burada da bir klima kullanılmış. Yani toplam 8 adet klima var. Bu şekilde 3+1'i tamamlamış olduk. Şimdi üst kata dubleks dairemize çıkalım. Siz önden çıkın. Elimizde ışıklı sensörler bulunuyor. Akşam çocuklar uyandığında veya kendiniz giderken merdivenlere takılmadan yukarı çıkıyoruz. Değerli dostlar, şimdi burası da aynı şekilde bir ebeveyn odası olarak kullanabiliriz. Ayrıca çünkü burada da bir ebeveyn banyosu bulunuyor. Toplamda 4 tane banyo, 3 tane ebeveyn banyosu bulunuyor dairemizin içerisinde. Yani ben burayı aslında dubleks olarak görmüyorum. İki tane ayrı ayrı daire olarak görüyorum. Çünkü neden diyeceksiniz? Asansör aynı şekilde buraya da çıkıyor. Normalde dubleks dairelerde biliyorsunuz üst kata asansör çıkmıyor. Burada da bir banyomuz bulunuyor. Net bir şekilde gösterelim burayı. Burada da bir Çocuk odası ya da misafir odası olarak kullanabileceğiniz bir. Burada da bu tarafa geçelim. Burada da bir banyo bulunuyor. Yani bolca banyo, bolca odamız bulunuyor dairemizin içerisinde. Audio marka görüntülü yapımlar kullanılmış. Üst kata geldiğimizde şimdi size bu şekilde gösterdiğim gibi asansör üst kata da çıkıyor. Değerli dostlar, dairenin geldik en güzel yerine. Hebeşibe model cam doğrama kullanılmış burada. Buradan pencerenizi şu şekilde ileri ittiğinizde burada mutfağımızın alt kattaki olan şeylerin hepsi burada da var. Burada da bir klimamız bulunuyor. Fırınımız, ankastramız, davlumbazımız burada da bulunuyor. 22 metre net kullanım alanı, bir de terasımız bulunuyor burada. Yukarıdaki çatı dizaynı oldukça iyi bir şekilde. Değerli dostlar, bu dairemiz bu şekildeydi. Bahçeli evlerin güzel, değerli bölgelerinden bir tanesi yerlerindeyiz. Hemen arkamız zaten E5 D100 Karayolu. Arkamız bildiğiniz gibi Bahçeli Evler'in en işlek bölgelerinden bir tanesi. Adnan Kahveci Bulvarı Caddesi diye geçiyor. Bu daireyle ilgili yatırım veya ikamet düşünürseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Biz de size elimizden geldiğince yardımcı olacağız. Hoşça kalın diyoruz.